Sayın Başkan, değerli meclis üyeleri, Ağustos ayında Karadirlik köyümüzü ziyaret ettim. Köylü kardeşlerimizle detaylı sohbet etme fırsatım oldu. Dertlerini, sorunlarını dinledim. Bu konuyla da alakalı notlarımı alıp burada konuşma ihtiyacı duyduk.
Lütfen buyurun.
Sayın Başkan, Karadirlik köyümüzde köyün içi ile köyün mezarlığı arasında bir yol var. Bu yolun altında içme suyu borusu var. Maalesef bu boruların eski olması sebebiyle haftada birkaç defa belli yerlerinden patlaklıklar oluyor. MESKİ bu konuyla alakalı arızalar gelip gideriyor fakat arıza tekrarlandığından dolayı hem yol bozuluyor hem de sürekli köyde su sıkıntısı oluyor. Bu yolun detaylı bir şekilde yapılmasını, içme suyu borularının da tamamen yenilenip kesin çözüme kavuşmasını orada yaşayan köylü kardeşlerimiz bekliyor.
Evet.
Yine Karadirlik köyümüzün iç yollarının kenarlarında çalılar e, ciddi anlamda yolu rahatsız ediyor. Araçların geçmesini engelliyor. Birçok araç geçerken çiziliyor. Bu çalıların temizlenmesini, yolun eski haline gelmesini istiyorlar.
Yapmıştır.
Başkanım, Karadirlik Köyü'nde e, park Feridun Ergül.
Ha, başkan.
Park ve bahçeler Karadirlik Köyü'nde park ve bahçeler doğru söylüyor arkadaşımın.
Ya bizim Karadirlik'le bir şeyimiz var. Dur.
Bu, bu sıkıntıların hepsi var. E, ama park ve bahçeler bir çalışma yaptı. O yol işlerini falan e, bir şekilde düzelttik. MESKİ doğru söylüyor. Altyapıda biraz sorun var. Borularda değişecek. Onun da programı yapıldı. Her alo dendiğinde köye ekip geliyor ama sonuçta e, altyapıda bir sıkıntı olduğu için e, bir yer tamir ediyorsunuz. Başka bir yer patlıyor ama şey boru siparişi verildi. Onunla da ilgili bir çalışma yapılıyor şu anda.
Anladım. Evet, tamam.
Sayın Başkan, e, Karadirlik'le alakalı çalışmaya devam ettik. Geçen mecliste zaten bunu gündeme getirecektik. E, hatta otuzun üstünde çöp konteyneri vardı. Orada çok sıkıntıdaydı. Onların yapıldığını dün muhtardan öğrendim. Onu da gündemden çıkardım. Hani bununla alakalı doğru düzenli bir sistemle buraların elden geçirilmesi lazım.
Tabii ki.
E, bu anlamda da teşekkür ediyorum size.